Şimdi diğer bir programlama şekli iki boyut program. Onu da program listesine girdiğimizde aşağıda yeni büküm program var. Basıyorum buraya. Geldim. Üst bıçağımı seçiyorum. Büküm genişliğimi seçiyorum. Kalınlığımı seçiyorum. Kalıbımı, oyuğumu seçiyorum. İç dış ölçü, malzeme cinsim ve sayısal grafik var. Eğer sayısal seçersen normal sayısal program yaparsın. Burada grafiği seçer ve okey dersen çizim ekranına geçersin. Çizim ekranı böyle açılır. Şimdi sol nokta sabittir. Değiştiremezsin. Bunun ucu sağına ekleye ekleye gideceksin. Yani şu çizimi şöyle bakıp soldan başladığımı varsayıyorum. Çizginin dış ölçüyü kullandığım için dış ölçüsü 20. Çizginin ortasına tıkladım. 20 yazdım, enterladım. Kenara geldi. Yukarıya tıkladım. Tekrar çizginin ortasına bastım. Uzunluğunu yazacağım. 29. Bu sefer sağa doğru gidiyor. Burası 158. Ardından aşağı doğru bir inişi var. Tekrar 29. Ardından sağ tarafa açılan 20. Tek tek çizimimin yandan görünüşünü, yani kesit görünüşünü çizdikten sonra aşağıdaki hesapla butonuna basıyorum. Hesaplama butonunda sen manuel sıralama yapacak olursan, yani şu an yapacağımız işlem şöyle yapıyorsun. Sacın açılım şekli böyle. Ardından büküme bastıkça o noktayı büker. Ardından ikinci noktaya gelmek için geri butonuna basarsın. Sacı bu büküm için döndürmemiz lazım. Döndür butonu burada. Takla attırır saca. Ardından hop, pardon.
Bir daha döndürelim, bir daha.
Büküm diyorum. İkinci bükümüm de tamam. Ardından üçüncü büküm için geçmem lazım. Üçüncü bükümde şimdi ben burayı büksem ardından dördüncü bükümü bükemeyeceğim. O yüzden tekrar üçüncü adıma geliyorum. Büküm diyorum, açıyorum. Önce dördüncü adımı büktürüyorum. Ardından tekrar üçüncü adıma geçip onu büktürüyorum. Sıralamayı tamamladıktan sonra optimize et diyorum. Simulate diyorum. Makine sacı tekrar açtı. Sana tek tek adımları gösteriyor. Birinci yaslaman, birinci bükümün, ikinci yaslaman, ikinci bükümün, üçüncü yaslaman, üçüncü bükümün, dördüncü yaslaman, dördüncü bükümün. Bir kez daha bastığında çözüm kabul ediyor musun diye soruyor. Evet, kabul ediyorsan onayla diyorsun. Bundan sonra yarı otomatik veya otomatik mod fark etmez, bükümünü yaparsın. İki boyut.
Düzeltmelerini ver, bükümünü yap.
İki boyut programın avantajı şu. Sen atıyorum otomatik moddasın, sacın şeklini unuttun nasıl dayayacağını. Aşağıdaki grafik butonuna bastığın zaman ilgili adımdaki görseli görüyorsun. Yani resetlesene bir tane.
Bir dakika.
Bir saniye. Birinci büküm için pedala basıyorum.
Birinci büküm için diyor ki böyle daya, bükümden sonra bu şekli göreceksin diyor. Onu alıyorsun, bükümünü yap. Kalktığı zaman var olan şekilden devam edelim.
Birinci bükümü yaptı. Kalktı, ikinci büküm adımına geçti. Nasıl?
Böyle daya, bükümden sonra bu şekli göreceksin. Yine aynı şekilde böyle dayayacaksın. Bükümden sonraki görüntün bu olacak. Ve son büküm. Burada senin sacı çıkarabileceğin şekilde üst ön noktasını ayarlıyor. Geri çekilme vermek istiyorsa geri çekilmesini veriyor. Ölçüler ona göre. Sen bunu yarı otomatikte deneyip düzeltmelerini